Kürdistani İttifak çalışması önüne genişleme politikasını koymuş durumda. HDP ile de ilişki içindeyiz bu bakımda. Onların da bu yönde çağrıları var, önerileri var. Biz zaten bizim dışımızda duran Kürdistan Özgürlük Partisi yani PAK, Kürdistan Sosyalist Partisi, hak-par, Tevger diye ayrıca bir yapılanma var. Bu grupların da, bu partilerin de ortaklaşacağı en geniş Kürdistani Ulusal Demokratik İttifak'ın kurulması için Kürdistan İttifak Çalışması önüne hedef olarak bunu koymuş. Şimdi bir önce sözünü ettim, üzerinde çalıştığı belgeler çerçevesinde kalıcı ittifak konusunda ortaklaşamazsa bile, yani bir belge üzerinden, program tüzü üzerinde ortaklaşamazsa bile diğer partilerimizle, evet, en azından anayasada Kürt halkının varlığının kabulü ve haklarının tanınması, Kürtçe ana dilde eğitimin ilkokuldan üniversiteye kadar tanınması, Kürt adıyla, Kürdistan adıyla partilerin kurulmasının önündeki engellerin kaldırılması gibi acil talepler üzerinde diğer partilerimizle ortak iş ve eylem birliği yapabiliriz. Onların da bu yönde çağrıları var. Yani sözünü ettim PAK, PSK'nin de zaten bu yönde çağrıları var. Kendilerinin de gündeminde, bizim de gündemimizde. Şu anda o yönlü bir çağrıyı önümüzdeki süreçte muhtemelen biz gündeme getireceğiz. Tabii kesin bir şey söylememiz zor. Biz ancak olması gerekeni söyleriz. Beklentilerimizi, umudumuzu, olması gerekeni söylüyoruz. O söz konusu iki parti de, PAK ve PSK de bir en azından acil talepler üzerinde en geniş bir ortaklaşmanın sağlanması konusunda önerileri var, yazılı görüşleri var. Bizlerle, bütün partilerle hemen hemen görüştüler. Bizim de o yönde çağrımız var. Başından beri biz her zaman, yani Kürdistan İttifak Çalışması asla mevcut olanlarla kendisini sınırlandırmadı. PAK, PSK, hak-par, şimdi Tevger de buna eklendi. Bu dört parti ve grupla da ortaklaşmamız için çalışmalarımız her zaman devam etti. Yine devam edecek. Biz en azından ortak bir cephede, kalıcı bir ittifakta buluşamasak bile acil taleplerden ortaklaşalım. Acil taleplerden ortaklaşamazsak bile en azından zaman zaman ortak iş ve eylem birliği yapalım. Güncel sorunlarda ortak tutum alalım diye bir çabamız var. Bu çabamız devam edecek. Kürdistani İttifak Çalışması şunu belirtmek lazım. Özellikle birlik noktasında şunları göz önünde bulunduruyor. Kime, herkese çağrı yaparken.
Dünden farklı olarak birliğin sosyolojisinde de çok ciddi değişmeler oldu. Nedir bunlar? Dün Kürt partileri, Kürt siyaseti diyelim ki güç ve eylem birlikleriyle kimi talepleri dile getirmekle sınırlıydı Ulusal İttifak. Bugün artık iki Kürdistan parçasında statü var. İki konfederal yapımız var. Biri resmi, biri fiili. Daha resmileşmemiş Rojava. Ne demek bu? İki Kürdistan parçası doğrudan doğruya bir alanda bir coğrafyanın savunmasıyla yüz yüzedirler. Bu nedenle birlik meselesi bu açıda son derece önemlidir. Yani Kürdistan halkının dört parçada ve diasporadaki Kürt halkının beyni, yüreği, aklı şu anda Kamışlı ve Hevler'de. Kamışlı çok büyük bir tehdit altında. Malum her gün tehdit ediliyor. Hevler tehdit altında. Dolayısıyla bu iki parçanın statülerin korunması, aynı zamanda geliştirilmesi, Rojava'nın resmileştirilmesi statüsünü, Güney'in bağımsızlığa doğru yürümesi konusunda dört parçada da diasporada da halkımızın gözü, kulağı, yüreği orada birliği önemli kılan, zorunlu kılan etkenlerin başında zaten bu geliyor. Öbürü biliyorsunuz, kuzeyde burada Kürt halkı seçiyor, kayyum atanıyor. Kürt halkı seçiyor, meclise gönderiyor, dokunmazlıkları kaldırıyor. Yani Kürt halkının iradesi ne mecliste, merkezde ne de yerel düzeyde herhangi bir biçimde tanınmıyor. Bu da birliği dağıtan çok önemli bir faktör. Nereye geçsen, sokağa geçsen, sahaya geçsen, siz gözlemleriniz var sizin. Kime tutsan Kürt meselesinde bugün Kürt halkının en önemli sorunu nedir desen diyecekler ki birliktir, ulusal birliktir. Kürtlerin birleşmesi lazım. Güneydeki durum, Rojava'daki durum, kuzeydeki durum da bize neyi dağıtıyor? Acilen bizim Kürt siyasetin ortaklaşması lazım. 1900'lerin başında Kürt halkı, Kürt siyaseti birleşemediği için kaybetti aşiretlerimiz. Bugün modern partilerimizin bu lükse sahip değillerdir. Mutlaka ulusal birlik konusunda kuzeyde bizim adım atmalarımız, adım atarsak biz bunun diğer parçalar üzerinde de olumlu etki yaratacağına inanıyoruz. Birlik niye önem kazanıyor? Türkiye cephesinde bakıldığı zaman demokrasi, eşitlik, özgürlük mücadelesi acil hale geldi. Neden? Şimdi sistem değişikliğiyle başkanlık sistemi ve bunu gündeme getirdiği yargı, yürütme, yasamanın tek adamda merkezleşmesinin hem içeride hem dışarıda, sınır ötesinde Türkiye halkını, toplumunu çok ciddi sorunlarla yüze getirdi. Ekonomik kriz ağırlaştı, siyasi kriz ağırlaştı, toplum nefes alamaz hale geldi. Buradan başlayan bir birlik arayışı var. Yani güçlü bir birlik, ittifak oluşursa önümüzdeki seçimlerde, 2023 seçimlerde mevcut hükümetin sandıkta çıkmamasını sağlamak.
Buradan ittifak önem kazanıyor. Kürt halkı açısından da ittifak son derece önemlidir. Hem sınır ötesinde Kürdistan parçalarının yüzleştiği ağır sorunlar, hem içeride yüzleştiğimiz ağır sorunlar, üstüne üstelik ekonomik kriz. Demin belirtmeye çalıştım, yani 1 litre süt 27 liraysa, 1 kilo patates 15 liraysa, 1 kilo domates hala, biber hala 15-20 lira civarında seyrediyorsa bu şu demektir: ekonomik yaşam sürdürülemez hale geliyor. Uluslararası uyarılar geliyor Türkiye toplumuna dönük olarak. İki yakadan bu manada bir taraftan Türkiye'de demokrasi, barış, eşitlik, diğer tarafta Kürdistan'da ulusal özgürlük, demokrasi, barış hareketinin ortaklaşması, her iki halkın da gelecek açısından nefes alması bir parça da olsa elzemdir, zorunludur. O nedenle biz Kürdistan Komünist Partisi olarak iki yakada bu ittifakın kalıcılaşması için çaba sarf ediyoruz. Çaba sarfına devam edeceğiz. Kürdistan İttifak çalışmaları biz 2 ay önce bir araya geldik. Parti başkanları bir araya geldi. 7 partinin bir süreç değerlendirildi. Dolayısıyla bir yeni yönelim belirlendi. O yönelime uygun olarak kimi çalışmalarımız oldu. Sahada çalışmalarımız oldu. Bu çalışmalar raporlaştırıldı. Tekrardan parti başkanlarına geldi. Parti başkanları toplandılar. Onun üzerinde bir yönelim belirlediler. Bu vardıkları sonuç Kürdistani Çalışma İttifakı'nın artık hani bir ittifak çalışması olmaktan çıkarılması, artık kalıcılaşması. Yani çalışma tabirini artık çıkaralım. Hala ittifak üzerine çalışmayalım, ittifakı kalıcılaştıralım. Bunun gerekli programatik, tüzüksel, politik adımlarının atılması için görevlendirmeler yapıldı. Bu çalışmalar sürüyor. Günü geldiği zaman bunlar üzerinde netleşme sağlandığı zaman kamuoyuyla paylaşılacaktır. Bu süreçte aynı zamanda bizim dışımızdaki partilere gidilecek. Gidildi, tekrardan gidilecek. Yani PAK, PSK, HAK-PAR, TEVGER gibi dışımızda duran partilere gidilecek. Kalıcı ittifak konusunda onlarla da ortaklaşmak için çaba sarf edeceğiz. Eğer kalıcı ittifakta ortaklaşmayı başaramazsak bile en azından acil talepler etrafında ortaklaşmaya çalışacağız. Ortak iş ve eylem birliğini geliştireceğiz. Dedik ki aşiretlerimiz birleşmediği için Şeyh Öbdullah Nehri ya da Mir Bedirhanlar kaybetti. Bugün modern partilerimiz ortaklaşmadığı için ciddi sorunlarla yüz yüze geliyoruz. Bu başlı başına bir ne derler bir sosyolojik irdeleme meselesidir. Bunun üzerine durmamız lazım. Biz şunu söyleyebiliriz bugün. Partilerimize, siyaset kadrosuna çağrımız. Bugün demin çizdiğimiz siyasal tabloda iki parçanın yüz yüze geldiği, iki statükonun yüz yüze geldiği tehlike, kuzeyde ve Doğu Kürdistan'daki sorunlar, sıkıntılar, olağanüstü baskılar, Parti gözlüğüyle bakmayı mutlaka aşmamız lazım. Parti gözlüğü ve çıkarıyla. Eğer partilerimiz, başta ulusal demokratik partilerimiz, büyük partilerimiz, kitlesel partilerimiz parti çıkarı gözlüğünü aşarlarsa ulusal ittifak yönünde aşılmayacak bir ne derler engel yoktur. Zaten bölgesel dostlarımız, Kürt halkının, özellikle Güney ve Rojava'nın dostları, küresel dostları ısrarla iki yakada Kürdistan hükümetine, Rojava hükümetine çağrıda bulunuyorlar. Siz ortaklaşın, biz sizin yanınızdayız. Eğer uluslararası çağrılar bu yönde ise başta iki özerk yönetim, federal yönetim olmak üzere Kürt siyasetinin bu çağrıları dikkate alarak 20. yüzyılın başındaki faciadan çıkaracağı derslerle bugün ulusal ittifak konusunda cesaretle adım atması gerekir. Parti çıkarını, grup çıkarını geride bırakması lazım. Mesajımız şu, biz bu çağrıyı yaptık, sizin aracılığınızla da yapmak istiyoruz. Evet. Diyoruz ki bugün iki özerk, iki federal yönetim, yani Kürdistan hükümetiyle özerk yönetim, gemisini kurtaran kaptandır siyasetini izlerse yanlış yapar. İkisinin kaderi birbirine bağlıdır. Kamışlı'nın savunması, altını çizerek söylüyorum, bugün Hevler'in savunmasıdır. Hevler'in savunması bugün Kamışlı'nın savunmasıdır. Bu gözle başta iki özerk yönetim bakmalı, sonra dört parçadaki diasporadaki Kürt siyaseti bakmalı. Bunun üzerine ısrarla durmalıyız. Bugün iki parça korunursa yol alabiliriz. Ne dedi Türk Bakan? Siyaset yapmadan açık konuştu. Dedi ki biz Suriye'nin kuzeyinde onlar bir Kürt devleti kurmak istiyorlar. Biz de onu engellemek istiyoruz. Mesele budur dedi. Yani mesele terör meselesi falan değil. Gayet açık net konuştu. Sağ olsun. Bir şey daha ekledi. Dedi ki biz 5 milyon Suriyeli sadece misafirperverliğimizden dolayı sadece işte barındırmıyoruz. Türkmenler 400 yıldır bizim sınır bölgemizi koruyorlar. Yani 5 milyon Suriyeli özellikle Hama, Humus, Halep'ten gelen Suriyeli Rojava denilen Kürt kentlerine biz yerleştireceğiz. Türk, Arap kemerini kuracağız. Bu meseleyi böyle çözeceğiz. Yani biz bu 5 milyon Suriye'yi onun için tutuyoruz. Onları oraya yönlendireceğiz. Şimdi devlet aklını, devlet stratejisini bu kadar net gündeme getirdikten sonra Kürt partilerimizin, Kürt siyasetinin, iki özerk yönetimin de bu yönelimi, bu kuşatmayı, bu açık stratejiye karşı ortak bir stratejiye sahip olmaları gerekir. Şimdi biz yerel seçimlerde özel olarak biz bir slogan geliştirdik.
Evet.
Şunu söyledik. Kürdistan siyasetinde 40 yıllık soğuk savaş duvarını yıkmayı hedefliyoruz.
Evet.
Kastettiğimiz iki büyük partinin, yani dört parçada etkisi olan iki partinin kendi arasındaki bir nevi rekabet, bir nevi etkinlik mücadelesidir. Bu ne yapıyor? Bu zaman zaman sıcak savaşa da dönüştü. Bu aşılmazsa, bu soğuk savaş duvarı yıkılmazsa kalıcı ittifak parçalarda gerçekleştirilmesinin önünde ciddi sorunlar çıkıyor. Onun için dedik biz bu duvarı yıkamazsak bile en azından bazı taşları indireceğiz. Yani iki ayrı geleneği, iki ayrı ana çizgiyi temsil eden partilerin yakınlaşması. Önce Kürt Dil Platformu'nda ortaklaşma, sonra diyelim ki Kürdistan İttifak Çalışması'nda ortaklaşma, bir nevi o soğuk savaş duvarını tümüyle yıkmasa bile ne yaptı? Bazı taşları indirdi. Sonra gözümüz Rojava'ya döndü. Rojava'da bir ara ENKS ile Parti Yekti Netevi Kürt, Kürt Ulusal Birlik Partileri, yani PYD'nin birlikte hareket ettikleri partiler ortaklaştılar. Hatta yönetimde dahil olmak üzere her konuda ortaklaştılar. Beklentimiz şuydu: orada ENKS ile TEVDEM ya da PNK ortaklaşırsa işte sözünü ettiğimiz soğuk savaş duvarının köklü olarak yıkılması orada gündeme gelecekti. Fakat bunu engellediler. Kim engelledi? Türkiye engelledi, İran engelledi, sömürgeci devletler, fırsat kuşu Rusya engelledi. Şu anda da onun için ısrarla dedim ki Kamışlı'nın savunması Hevler'in, Hevler'in savunması Kamışlı'nındır. Bu perspektif hayata geçerse o zaman sözünü ettiğimiz iki büyük hareket arasındaki hegemonya ya da etkinlik savaşı da kırılır. Soğuk savaş duvarı önemli ölçüde darbe alır ve her parçada ulusal ittifakın önündeki engeller önemli ölçüde aşılmış olur. Türkiye siyasetine ilişkin söyleyeceğimiz şudur. Şimdi seçim iklimine girince dikkat ederseniz Millet İttifakı'ndan partiler peş peşe geliyorlar. Burada güzel şeyler söylüyorlar. Ama hani bir deyim vardır. Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Geliyorlar Diyarbakır'da, Van'da. Yarım da olsa doğru söylüyorlar ama Ankara dönüyor, onu unutuyorlar. Şimdi Deva Partisi'nin başkanı en son Van'da konuştu. Ana dilde eğitim dedi. Buna benzer birçok şeye değindi. Fakat Kürt halkı ana dilde eğitimdeki kastı neyi şey yapıyor? Nedir bu? Ana dil hakkı ana sütü gibi helaldir diyorlar. Saadet Partisi lideri de diyor, Deva Partisi lideri de diyor. Tamam da peki bunun içerisinde ne var? Yani eğer kendi kendinize evde konuşun diyorlarsa bunun bir karşılığı yok. Yok. Ana dili her toplumun, Kürt halkının da ne derler ana sütü gibi helaldir demekle ilkokuldan üniversiteye kadar Kürt dilinin eğitim öğretim dili olmasını savunuyorlarsa bak o zaman bunu açıkça söylemeleri gerekir. Dolayısıyla Kürt meselesinin etrafında dolanıyorlar ama şey yapmıyorlar. Kılıçdaroğlu Roboski'ye gitti, değil mi? Dedi ki ben bu meseleyi aydınlatacağım. Mesele zaten aydınlanmış. Kimin yaptığı belli. Ben yapmadım demiyor ki. Türk Silahlı Kuvvetleri ben yapmadım demiyor ki. Kendi savaş uçakları. Yani hangi ülkenin, hangi devletin, hangi saat, nerede, hangi pilotların kimin emir verdiği zaten belli. Bunun aydınlanacak bir tarafı yok. Bunun yargıya taşınması gerekir. Yargı aşamasında tıkandı. Kılıçdaroğlu deseydi ki ben bunu yargıya taşıyacağım. Yani fail belli, aynı zamanda fail belli ise bunun karşılığı olmalı, bedeli olmalı. Mahkeme bu konuda bir yargı sonuca varmalı deseydi yerindeydi. Ama şimdi genel geçer şeyleri söylüyor. Diyor ki biz bunu aydınlatacağız. Zaten aydınlanmış bir mesele. Diyeceğimiz şey şudur. Başta Millet İttifakı partilerine Kürt halkının siyaset ısındığı zaman, seçim dönemleri geldiği zaman taleplerini yarım yamalak dile getiriyorlar ama ısrarla dediğim gibi Ankara dönüyorlar, unutuyorlar. Bunu engellemenin tek yolu var. Kürt halkı hem sokakta hem de mecliste çok daha güçlü olarak, mecliste de çok daha güçlü olarak demokratik bir basıncı gündeme getirmelidir. Yani Diyarbakır'da söyledikleri sözün, Van'da söyledikleri sözün Ankara'da arkasında durmaları için hem sokakta hem mecliste ulusal birlik ve demokratik basınçla Türkiye siyasetinin üzerinde ne derler ağır bir demokratik basınç uygulamaları lazım. O zaman şunu kırabiliriz biz. 100 yıldır mesele Kürdistan meselesi olduğu zaman bütün partiler tekleşir, devlet partisi vardır. Tek parti vardır. Aralarındaki bütün ayrım ortadan kalkar. Mesele Kürt, Kürdistan olunca orada devlet siyaseti, devlet partisi vardır. Bunun kırılmasının yolu Kürt halkının sokak ve mecliste daha güçlü örgütlenmesi lazım.
AKP hükümeti içeride ekonomik kriz altında sıkıştıkça, ekonomik krize çözüm üretemedikçe ki üretemiyor. Son 7-8 aydan bu yana enflasyonun düşürülmesine ilişkin durmaksızın tarihi erteliyor. En son 2023'e erteledi. Kriz ağırlaştıkça, krizin toplum üzerindeki ağır etkisi derinleştikçe, dolayısıyla oylarında ciddi bir erime sürdükçe o zaman AKP hükümeti daha fazla savaş davulunu yüksek sesle çalmaya başlıyor. Kime karşı? Kürt kazanımlarına karşı. Ne yapıyor? Şimdi Rojava dönük olarak ısrarla ve ısrarla illa da şimdi odaklandığı yer Tel Rıfat ve Münbiç'i almak istiyor. Dolayısıyla bunun için her türlü yola başvuruyor. Bizim çağrımız şudur Türkiye hükümetine, AKP hükümetine, Türk siyasetine, Türk devletine. Kürt kazanımlarını sınır ötesinde bile ortadan kaldırmak için onca komşu devlete, başta Rusya olmak üzere gidip boyun eğeceğinize, taviz vereceğinize, ya siz 1000 yıldan beri diyorsunuz ki biz 1000 yıllık kardeşiz. Siz niye eğer gerçekten kardeşsiniz, gerçekten bu kardeş lafı yalan değilse neden Kürt halkına demokratik elinizi uzatmıyorsunuz? Israrla size elini uzatmasına rağmen. Gidip Rusya'ya, ne bileyim İran'a, Irak'a, Suriye rejimleriyle ortaklaşacağına Kürt halkına karşı doğrudan doğruya taviz vereceğine Kürt halkıyla ortaklaş. Savaş siyaseti çözüm değildir. Savaş siyaseti ekonomik krizi daha da ağırlaştıracaktır. Bu sadece bizde değil, bütün dünyada genel kuraldır. Bu nedenle çağrımız şudur: Rojava dönük olarak ısrarla sürdürülen yeni bir askeri hareketin çözüm olmadığını, ne Kürt halkına ne Türk halkına yarar getirmediğini altını çizmek istiyoruz.